Kitabımızın adı Ama Bu Balığın Parmakları Var. Baloncuk gösterisine hoş geldiniz. İşte karşınızda Puf Puf. Minik balon balığı Puf Puf harika baloncuklar çıkarırdı. Bu baloncuk gösterisini izlemek için dünyanın dört bir yanından balıklar gelirdi. Büyük, küçük, kare, yuvarlak baloncuklar. Farklı şekil ve boyutlarda onlarca baloncuk. Bu gösteri balıkların şimdiye kadar gördükleri en inanılmaz şeydi. Ta ki Fırfır'ı görene kadar. Fırfır sıradan bir balık değildi. Çünkü Fırfır'ın parmakları vardı. Tüm dikkatler bir anda Fırfır'a döndü. Herkes parmakları olan bu balığın neler yapabileceğini merak ediyordu. "Fırfır!" diye bağırdılar heyecanla. "Parmaklarınla neler yapabilirsin? Haydi bize göster." Dedi Fırfır. "Parmaklarımla neler yapabilirim? Parmak boyası, örgü, kağıt kesme ve parmak kuklaları. Ama en güzeli gıdı gıdı." Balıklar daha önce hiç bu kadar eğlenmemişlerdi. O sırada Fırfır'ın gözü Puf Puf'a takıldı. "Hadi Puf Puf," diye seslendi. "Sen de bize katılsana." Ama Puf Puf'un canı onların oyununa katılmak istemiyordu. Artık kimse benim baloncuk gösterimi izlemek istemeyecek diye kendi kendine düşünüyordu. Hepsi Fırfır ve onun parmakları yüzünden. Bu sırada Fırfır ve diğer balıklar kovalamaca oynamaya başlamışlardı. Minik balıklar kaçıyor, Fırfır da onları yakalamaya çalışıyor. Yakaladıklarını bir güzel gıdıklıyordu. Birdenbire Fırfır diğer balıkları kovalamayı bıraktı. Tuhaf bir ses duymuştu. O sırada bir karartının yaklaştığını gördü. "Olamaz!" diye bağırdı Fırfır. Kocaman bir kutu suya düşmüştü ve zavallı Puf Puf'u ezmek üzereydi. "Fırfır!" diye bağırdı diğer balıklar. "Bir şeyler yap." Fırfır parmağıyla kutuyu gösterdi ve "Puf Puf, dikkat et!" diye bağırdı. Kocaman kutu gürültüyle denizin dibini boyladı. Küt diye bir ses çıkardı. Zavallı Puf Puf neredeydi? Kaçabilmiş miydi? Yoksa kutunun altında mı kalmıştı? Puf Puf kurtulmuştu. "Ucuz atlattık," dedi Fırfır gülümseyerek.
Teşekkür ederim Fırfır, dedi Puf Puf. Hayatımı kurtardın. Sana kötü davrandığım için özür dilerim. Gıdıklama oyununuza ben de katılabilir miyim? Ama Fırfır'ın daha iyi bir fikri vardı. Parti zamanı. Fırfır piyano çaldı. Puf Puf trompet üflemeye başladı. Balıklar hep birlikte neşe içinde dans ediyorlardı. Şimdiye kadar hiç bu kadar eğlenmemişlerdi.